Son dönemde bazı ülkelerde daha fazlalaşan karantina süresine bağlı olarak eşler arasında da bazı zorluklar ve sorunlar olduğu ile ilgili daha fazla bilgiler okuyoruz. Ve bizim de literatür bilgilerimize göre eşlerin emeklilik dönemleri gibi daha fazla uzun süre bir arada geçirdikleri dönemde boşanmaların, çatışmaların, uzun süren küslükler, kavgaların daha fazlalaştığını biliyoruz. Karantina süresi uzadıkça aslında çiftler arasındaki çatışmaların artması muhtemel. Bunun için yapılacak bir takım önlemler, dikkatli ve farkındalıklı davranışlar daha iyi sonuç almamızı, daha iyi olmamızı sağlayabilir ilişkiler açısından. Bunun için yapılacak en iyi şey herkesin kendi ev içi sosyal izolasyon koşullarının dahil olmak üzere keyif aldığı etkinlik ve faaliyetleri sürdürmesi. Aynı zamanda bireysel enerji depolarımızı dolduran bu bireysel etkinliklerin haricinde çift olarak karı kocanın da keyif aldığı enerjilerini depolayabilecekleri, enerji kaynakları elde edebilecekleri çift etkinlikleri yapmaları. Önerebileceğim en önemli şey, yani hobilerimizi bırakmamak, kişisel alanlarımızı yine keyif aldığımız etkinlikleri sürdürmek ama aynı zamanda çift olarak da, karı koca olarak da keyif aldığımız etkinlikleri sürdürmek. Bu dönem için en iyi gelecek durumlar.